Sıraya giriyorsunuz ama içeriye giriş beş kişilik beş kişilik sırayla oluyor.
Hı hı.
Ve ilk beş kişi sırayla giriyor ve onların hepsi teker teker açılan bir kutunun içine pasaportlarını koyuyorlar. Kapının arkasındaki görevli isimleri söylüyor. İsimle sıraya alıyor ve sonra X-ray'den geçerek içeriye giriyorsun. Burada içeriye girdikten sonra da zaten bir Ankara için konuşuyorum. Bir alan var, yürüme alanı. Buradan yürüyorsunuz. Solda bir bina var en sonda.
Hı hı.
Asıl o binaya girdikten sonra süreç daha ciddi başlıyor.
Her şey başlıyor.
Önce bir giriyorsunuz, pasaportunuz kontrol ediyor, ediliyor ve pasaportun arkasına bir etiket vuruluyor.
Evet.
Bundan sonra pasaport kontrolü yapıldıktan sonra veznelere doğru ilerliyorsunuz. Görevliler yine sizi yönlendiriyor. Hani müsait olan vezneye geçiyorsunuz. Bu veznede vesikalık fotoğrafınız ve parmak izinizin kontrolü alınıyor.
Hı hı.
Bunlar alındıktan sonra bu sefer asıl yani vizenin alınıp alınamayacağı yere doğru geçiyorsunuz.
Yere sıraya giriyorsun.
Asıl yani sıra, evet, mülakat sırasına asıl o zaman giriyorsunuz.
Asıl mülakat kısmına.
Bu iki tanesi kontrol.